Hatay'ın en verimli topraklarının bulunduğu Amik Ovası'nda yirmi bin dekar alanda üretimi yapılan turfanda soğan hasadı başladı. Hasat Mayıs ayının sonuna kadar devam edecek. Hatay'da Amik Ovası'nda gerçekleştirilen turfanda soğan hasadı başlarken Mayıs ayının sonuna kadar devam edecek. Hatay genelinde yirmi bin dekar araziye ekilen soğanlardan dekar başına üç ila beş ton arasında ürün elde ediliyor. Ülkenin farklı illerinden gelen tarım işçileri sökümünü yaptıkları soğanları kestikten sonra çuvallara doldurarak sevkiyata hazır hale getiriyor. Daha sonra kamyonlara yüklenen soğanlar Türkiye'nin farklı bölgelerine gönderiliyor. Amik Ovası'ndaki üreticilerden Yıldırım Doğu, soğanın ortalama bir ila on kuruştan tarladan satıldığını belirterek, erkenci soğanın ekimini yaptık ve şimdilerde hasadını yapıyoruz dedi.
Ee, erkenci soğanımızı e, ekilişini yaptık. E, şu anda hasat dönemine geçtik. Hasat döneminde de çok şükür e, toplamaya başladık. E, e, yasaklardan dolayı sıkıntı yaşamadık. İlçe tarımdan iznimizi alıp sosyal mesafeyi koruyaraktan işçilerimiz tarlada çalışmaya devam ediyor. Şu anda sosyal mesafeyi koruyaraktan yirmi kişi. Sosyal mesafeyi koruyup yirmi kişi de çalışıyoruz. Ee, erkenci soğan olduğu için e, çok fazla bir tonajımız olmuyor. E, dört ile beş ton, altı ton falan alıyoruz. Erkenci soğanlar. Fiyatlar e, ilk başladığımızda iki bin yüz iki bin üç yüzden başladık. Tabii o fiyatlarda fazla sevkiyat yapamadık. E, şu anda fiyatlar bayağı düştü. bin yüz bin iki yüz T L. E, ihracatın açılmamasından dolayı. İhracat açıldığı zaman fiyatlar tekrar yükselir. İnşallah bir şekilde soğan hasadı bitmeden ihracat açılır. Biz de iyi fiyatlara satarız. Mağdur olmadan çiftçiliğe devam ederiz. Talep bir Türkiye içi. Türkiye içi sebze hallerine sevkiyat yapıyoruz.
Yani talep yoğun bir şekilde herhalde.
Çok yoğun değil. Ee, virüsten dolayı biraz e, satışlarımız zayıf. Çünkü sokağa çıkma yasağı olduğu için e, satışlar biraz zayıf. Ama çok şükür yine de bir şekilde sevkiyat yapıyoruz. Ama bizim temennimiz ihracatın açılması. Tezgahlarda satılan fiyatlar e, bizden çıkış fiyatla tezgahtaki fiyat üç dört kat fazla. E, onun da yani tarladan çıkışı diyelim bin yüz bin iki yüz ise tezgahta da satışı yani ortalama iki bin lira gitmesi lazım. Ama dört bin üç bin beş yüz diye satış oluyorsa sıkıntı biraz. Yani halk mağdur durumda soğan alacak. Üretici de mağdur olacak. Aynen.